Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta hiçbir şey yapmıyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar Bandicam'la ilgili şeyler diyeceğim. Bandicam'la ilgili özellikler, bakın şurada şu anda record ediyorum zaten Bandicam'la. Bunlarla altta Minecraft açık. İncelikle abi diyemiyorum. İlk öncelikle arkadaşlar Chrome ya da Google herhangi bir şeyi açıyoruz. Ben Chrome kullanıyorum. Buraya Bandicam aşağıya da koyacağım, sağlam indir yazarsanız zaten ilk başta geliyor arkadaşlar. Ben burada indirdim. Burada crack'le her şeyini yapabiliyorsunuz. Şimdi böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Sizde de siteye girdiğinizde direkt. Şimdi bu arkadaşlar şu an bir de WinRAR'ınız olması gerekiyor. WinRAR'ı da indirmeyi unutmayın. Buna tıklamıyoruz arkadaşlar. Buradan alternatif birinciye tıklayın çünkü bu virüs. İkinciye tıklayın, kesinlikle virüs yok arkadaşlar. Eğer bu olmazsa arkadaşlar üçüncüye tıklayın. Olmuyormuş zaten. Mesela üçüncü oluyormuş. Drive. Google Drive'ın bir şeyi arkadaşlar, hadi. Heh, tamam. Buradan arkadaşlar bakın, burada bir indir yeri var zaten, görüyorsunuz. Tamam, şurada buraya basın ve bekleyin birazcık. Bekleyin, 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 indirecek, aynen. İndiriyor arkadaşlar. Kapatın bunları. Tamam. Bu yine dursun arkadaşlar. Şimdi böyle bir yer var. Bir de videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. 25 aboneyiz. Şöyle göstereyim abonelerimizi de. Böyle kendim de abone olmuştum. Sefa filan, Gladiator Vedat filan. İşte böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman bu insin, hemen gelelim arkadaşlar. İndi, görüyorsunuz böyle demerar. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Parola, ha onu unuttuk bir de. Buraya yine sağlam, bir dakika, sağlam indir Bandicam yazıyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı siteye giriyorsunuz. Bir de Sefa yok. Sefa olmadığı için bu zaten bilgi videosu. Sefa olsa da olmasa da bir şey olmayacak. Size yine video çekeceğiz yani. Bu bakın burada RA şifresi var, görüyorsunuz. Bu sitede bayağı bir güzel bir site. Ben her şeyimi buradan indiririm falan. Yani iyi bir site. Güvenilir. Ama birinci alternatifte tıklamayın dediğim gibi. Buradan şunu bir kopyalayabilsek. Tamam, kopyaladım, CTRL C yaptım. Ve bunu CTRL V yaparak atabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, basın. Gördüğünüz geldi BDM yani Bandicam.
Zaten arkadaşlar şimdi şunu kapatalım isterseniz. Direkt bakın burada direkt B setup exe var. Setup exe'ye tıklayın. Hiç pack falan yok yani. En kolay şekilde yapabiliyorsunuz. En kolay direkt yapıyorsunuz yani. Hem de full sürüm. Bakın ben yani böyle yaptım. Evet arkadaşlar, ben bunu yaptım ama Bandicam kapandı arkadaşlar. Yine yaparsam yine kapanacak. Siz oradan arkadaşlar setup'a tıklayarak zaten oradan kolayca yapabilirsiniz. Ondan başka bir şey yapmıyorsunuz. Kaliteyi filan da başka videolardan filan YouTube'da izleyebilirsiniz. Ayarlarını filan da öğrenebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, öbür videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.